Bugün sizlerle beraber oyuncak oynama videosu çekeceğiz kardeşimle. Kardeşim şöyle sevimli dostlar izliyor. Bakın kardeşim bu. Şöyle. Neyse arkadaşlar, şimdi oyuncakları oynatmaya başlayacağız. Görüşürüz. Ay ben burada çok sıkıldım ya. Ben bir parka gideyim en iyisi. Neyse şöyle gideyim. Aa, bilgisayar varmış burada. Burada işlem yapabilirim. Burada şimdi bir oyun yükleyebilirim. Buraya yazalım ki Roblox Download yükle. Şimdi no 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 her sayfayı sil. Tamam. Şimdi enter. Tamam. Şimdi tamamdır. Yes. İşte bu kadar. Oyna şimdi oyunu. Hop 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 hop. Tamam, oynadım. Ay ben de burada çok sıkıldım. Ben parka gideyim en iyisi. Şöyle kendimi de düzelteyim ya. Ne yaptım ben böyle ya? Arkadaşlar ben bunu düzeltip geliyorum hemen. Şimdi ben bir parka gideyim. Ay. Hop hop hop. Salıncakta sallanayım. Burada da sallanayım. Kaydıraktan kayayım. Şimdi tavuğu çağırayım. Tavuk gel. Tamam geliyorum. Geldim. Ne oldu? Ne oldu? Bir şey olmadı ya. Parka gidelim mi? Oynayalım. Tamam olur. Tamam hadi gidelim. Hadi bakalım ben şimdi kucağıma alayım. Şöyle gidelim hemen parka. Sen buraya, ben de buraya. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Bu arada kardeş kardeşim. Ve oyuncaklarım. Arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.